S Q L Server Eğitimleri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim Kart. Bugün sizlerle S Q L Server'da verilen cümledeki ikinci kelimenin nasıl alınabileceği ile ilgili bilgi paylaşmaya çalışacağım. Bununla ilgili basit bir e, kod var. E, bu kodu e, web sitesinde sizlerle paylaşmış olacağım. Siz de bu e, site üzerinden girip ilgili koda ulaşıp kullanabilirsiniz. E, kod şu şekilde. Ben kopyalayayım kodu şuradan. Bu şekilde. Ha, bunun böyle olması, bunu biraz daha formatlı yazıldığı için bu şekilde. Sizin burada yapmanız gereken işlem, bunu belki isterseniz bir fonksiyona çevirebilirsiniz ya da size kalmış nasıl kullanacağınız. Ben burada kendi adımı yazdım. Yavuz Selim Kart mesela İstanbul, e, ne diyeyim, Mecidiyeköy köy falan diyeyim mesela. Burada e, cümlenin uzunluğunun bir önemi yok. Onu demek istiyorum. Biz bunu çalıştırdığımız anda gördüğünüz gibi ikinci e, kelimenin Selim olarak verdiğini görmüş olduk. Ya bunu nerede kullanabilirsiniz? Üçlü olduğunu düşünün. E, buradaki kelimenin üç tane olduğunu düşünün. Yani üçlü adları çektiğinizi düşünün. İkinci e, isimlerinin ne olduğunu e, sizlere birisi sorduğu zaman bu tarz bir e, kod bloğu sizin kısa sürede işinizi görecektir diye düşünüyorum. Ee, oldukça basit zaten bir script. Ee, sizler de daha farklarını, daha dinamiklerini yazabilirsiniz. Umarım faydalı bir eğitim olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar, iyi öğrenmeler diliyorum.